İlk soruyla bakalım de başlıyoruz. Ne bileyim ben. İlk sorumuzda
Halil'cim herhalde hazırsındır diye düşünüyoruz. Bir daha sormadık.
Ben abi dün geceden beri ben kağıtları dün geceden beri kurdum.
Biraz heyecanlı. Biraz heyecanlı görünüyorsun.
Ben kağıtları dün geceden beri kurdum.
Elinde kağıt kalem.
Yani getirmeyenler konuşsun.
Evet. Ben rica ediyorum Halil, orada birileri varsa şimdiden söylesin, yine de okeyiz yani. Ben aşağıda birilerini bekletiyor olabilir. Orada <laughs> birkaç tane bence oraya çocuk sıraladı. Gelen soruları hızlıca yazıp verecekler. Biz acaba görebilirsek kalemi kağıdı.
Bu neyin altyapısı biliyor musunuz arkadaşlar işte? Bu kaybedeceğim, hani bir kulp bulayım. Mesela oyun konsolu oynarken de böyledir bu. Yani oynayan arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Altyapısını, zeminini hazırlıyor ama yemezler. Ben hazırım.
hissediyorum. Çok hızlı. Tom Siestas soru 1. Tom Siestas bir Alman sporcu su altında hareketsiz bir şekilde kaç dakika nefesini tutmuş olabilir? Yani bir
Gerçekten çok kolaymış hemen. Hemen söyleyeyim ben.
bakalım. Hemen yazdı Halil. Yazdın mı sen de?
Evet. Okey. Abi Google'a mı giriyorsun? Ne yapıyorsun?
4.
4 dakika.
17 dakika.
Kendini herkes gibi mi zannediyorsun?
17 dakika değil mi?
Olacak. 4 dakika ya ben 4 dakika tutamam. Sen kaç dakika tutuyorsun? Var mı öyle bir şeyin?
Ben Halil'e göre hesapladım. Halil 1 dakika falan tutuyorsa diye düşündüm. Herhalde
<laughs>
Ben 1 dakika tutarım. Ben 1 dakika tutuyorsam bu kesin 17 dakika tutuyordur diye salladım.
Peki doğru salladın. Adam tam arkadaşlar 22 dakika 22 saniye tutmuş nefesini.
Yani abi 4 dakika nedir?
benim aklıma gelmişti.
4 dakikayı babam da tutar.
Yo, ben ilk sorularda sana şans vermek istedim o yüzden.
Şimdi ikinci soru da şöyle. İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıklarının kaç katı kadar beslenirler? Bak doğa mesela ona güzel geyik çıkardı şimdi Halil'e.
Ya. Ya.
Aa, aynen. <laughs>
İpek böcekleri 56 günde kendi ağırlıklarının kaç katı kadar beslenirler? Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Hemen alalım.
500.
200 dedi Ahmetcan. Halil de 500 müydü o?
500.
100 dedi. Söylüyorum. 86 bin katı kadar.
Yine Halil kazandı gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz yine yanılmadım. Ben şaşırmıyorum da çünkü karıncalar falan da yani bayağı o şeyden çıktım yola. Çocukluğumuzda çok takip ederdik.
<laughs> Bu arada benim acayip böyle saçma sapan bir genel kültürüm oldu bu soruları araştırırken.
800.
Karıncalar uyumuyorlarmış abi. Uyumayan tek canlı şu anda.
Hayda. Bak işte bir bilgi. Her gün bir yeni bilgi Ahmet Can Tekin gör.
Evet, çok enteresan.
Yeni öğrendim.
Abi peki
Kazanan belli herhalde ya. Neyse devam ama.
sıfır. İki soruyu da Halil aldı. Üçüncü soruya geçiyorum hemen. Metin Türk, Dünya Görme Engelliler Sürat Rekorunu 2010 yılında kaç kilometre hıza ulaşarak kırmıştır? Metin Şentürk. Hatta şöyle bir şey olmuş. Bir gazeteci rekoru kırıyor. Diyor ki işte rekoru kırdınız mı diye geliyor yanına. O da diyor ki kör müsün, kırdık tabii diyor.
<laughs> Klasik Metin Şentürk. 10 numara bir adam.
Evet, hazır mıyız?
Ben hazırım.
120.
230 kilometre.
230 kilometre. Doğru cevabı söylüyorum. Ahmetcan 120 dedi. Halil 230 dedi. 303 kilometre hızla kırmış.
Ya abi bak. Yani 130 kilometre 120 kilometre diyorsun. Onu zaten otobanda yapıyorsun. Bu adam rally bassın gitsin abi akıtsın.
Şimdi ben kamuoyuna örnek olmak için. Ben kamuoyuna örnek olmak için çok büyük hızlar yazmak istemedim. Şimdi denerler vesaire. 120 bence iyidir yani. Maksimum dedim herhalde 150'dir de. O da çokmuş gerçekten yani.
Onu otobanda, Tem'de falan denemiyor canım Ahmet, yani pistte özel
Altta yazıyordur herhalde. Bu test sürüşü evet, kapalı, trafiğe kapalı alanda çekilmiştir falan filan.
Evde denemeyin. Ahmet Can Tekin galiba Acıbadem Caddesi'nde yarışın yapıldığını zannederek öyle bir cevap vermiş de olabilir. Evet doğru.
Kesin Metin Şentürk Halil'in arkadaşı ve bunu biliyordu yani.
<laughs> Yok yani bu kadar hıza ulaşacağını tahmin ediyorum yani.
Abi
Tanıştınız mı hiç peki?
Abi ak git pist dümdüz zaten. Yanında kopilot var.
tabii aynen. O zaten hafif sola kır, sağa kır falan diye böyle yönlendiriyor.
Tanıştık ya.
Co-pilot var yanında.
Lütfen ama yani biliyoruz bu işleri. Sporu biliyoruz.
Abi çok enteresan bir soru daha geliyor. Dördüncü soru. Yetişkin bir köpek balığı kaç metre uzaktan bir damla kan damlasını hissedebilir?
Hadi tam benim ilgi alanım.
Tam senlik.
Kaç metre?
Kaç metre?
Aynen.
Evet.
Benim arkadaşım ya Doğa.
Bir damla. Sadece bir damla.
Kaç metre?
Yani çok değildir herhalde ya. Bu sefer de yani. Hazır.
Hazır mıyız?
Evet.
Bakın Halil'in oradan fazla şeyler geliyor kulağıma.
Hayır, ben yazıyorum.
Fazla kalem sesleri geliyor yani. Herhalde 30 rakamlı bir yazı yazmadıysa orada birileri olabilir.
Evet bakalım.
Ben size söyleyeyim de ya.
Hadi bakalım göreceğiz şimdi.
Evet, bakalım alalım cevapları.
Evet.
20 metre dedi Ahmetcan. Sen ne?
100 bin. 100 bin metre.
100 bin metre.
Evet.
Tabii yani
Aynen.
Ama yine de o kazandı değil mi?
<laughs> yok 5 kilometre, 5000 metre sadece. O da 1000 metre.
5000 metre.
İyi değil mi?
E şimdi kim kazandı abi? Ben mi kazanmış oldum? Evet.
Sen kazandın aynen şu durumda.
Vay be. Uf.
Fazla attı çünkü Halil.
Çok.
Ben yani biraz orada bir fantezi dünyamı genişlettim.
Nasıl kazandım ama? Tam da Halil'in alanıydı ama bu soruda Allah kahretsin.
İşte arkadaşım abi Doğa.
Değil mi? Mesela
Yani o kadar yedik içtik çocukla.
gelelim 5. soruya. 5. soru şöyle. İnsanlar tarafından açılan en derin çukur Rusya'daki Kola Super Deep Borehole'muş. Bilimsel araştırmalar için açmışlar ve beklenmedik bazı keşiflerden sonra vazgeçmişler. Yani ne kadar derinliğinde olabilir bu çukur? İnsanlar tarafından açılan en derin çukur kaç metre derinliğinde olabilir? Bir tahmin edin bakalım kaç metre olabilir? Evet. Hemen Ahmet'ten alayım ben. Gelsin. 1 kilometre.
100 bin metre.
100 bin metre. 12.261 metre. Bu saçma cevapla Ahmetcan'a <laughs> evet. Olsun yani
Küsuratını hesaplayamadığım için böyle düz bir cevap verdim. Yoksa
<laughs> iyi yapmışsın. Gayet güzel. Şu anda 3-2 yalnız ha. Atak yaptı Halil.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Vallahi hiç belli olmaz. Ama vermeyiz yani bu maçı.
hadi bakalım.
Diğer soruya geçiyorum. Bu aslında böyle bir yerlerden duymuş olabileceğiniz bir soru olabilir. İnsan vücudundaki damarların toplam uzunluğunun yaklaşık olarak kaç kilometre uzunluğu vardır? Toplamda kaç kilometre olabilir? İnsan vücudundaki damarların toplamı. Ahmet düşünüyor.
Dünyanın yüz ölçümünü unuttum. Dünyanın yüz ölçümüyle aynıydı galiba, değil
Onu istersen bak abi.
mi? Bir ben tamam ya, ben o zaman şöyle diyeyim.
<laughs>
Önce Halil kaldırsın.
Tamam, hadi kaldır bakalım hadi.
Tamam. 300 kilometre.
300 kilometre. Evet.
Bu.
400 kilometre.
400 kilometre.
Abi adam yaklaştı. Bayağı yakınsın yalnız. 96.500 kilometre.
Ne diyorsun abi? 96.500 kilometre mi? Vay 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 vay.
Dünyanın 40.000 kilometreydi galiba etrafı. Onun iki katından fazla oluyordu.
Aa, iki katıymış bak.
Evet, aynen.
Evet. Tebrikler. 3-3.
Peki şu anda çok acayip atak yaptı.
Vay be.
Gerçekten iyi atak yaptı. Peki devam edelim. Yedinci soru şöyle. Pisa Kulesi'ne giden var mı? Gören var mı?
Ben gittim.
Ahmet Can Tekin gitmiştir kesin.
O gitmiştir, klip çekmiştir.
Görmediği yer yok.
Küçük bir gezgin olduğum için.
Görmediği yer yok çünkü.
Peki kaç yılında?
Çok seveceğim yerler değil aslında böyle turistik yerler ama tabii ki yakınlara bir yere gitmiştim. O zaman da gitmiştim yani, görmedim.
Abi bizi Fransa'dan da izliyorlar lütfen yani. Şimdi onları töhmet altında bırakmayalım.
Peki Pisa Kulesi'nin inşası kaç yılında başlamıştır?
Tamam. Evet.
Şimdi öyle bir yerden
Gerçekten bu kazık soru için <laughs> teşekkür ederiz.
Aynen, teşekkür ederiz kim bulduysa.
Öncelikle 7.
<laughs>
soruda.
Hatta durdurmuşlar, bunun temeli yamuk falan diye durdurmuşlar sonra inşaatı.
Evet. Kaç yılında?
Evet, ilk kaç yılında başlamıştır? Hatta başlıyorlar, ondan sonra diyorlar ki oradaki ustalar ya bunun temeli yamuk. Böyle bina olmaz. Ne yapacağız falan diye. Sonra durduruyorlar. Sonra tekrar <laughs> başlıyorlar.
Yani
De etmemiş anladım.
tamamen atacağım, sallayacağım yani.
Evet.
Ahmet Can Tekin her an öne geçebilir yani bu fırsatınız.
Hazırım. Buyurun Halil Bey.
Abi buyurun. 1927 yılı. <laughs> Tamamen alakası yok değil mi? <laughs> Hiç.
Evet, seni alalım. 1880 doğru cevap 1103.
Bence daha aşağıdır diyecektim. Evet.
1173. Evet.
Evet. Olsun, yine de ben kazandım.
Kaptırdı gidiyor şu anda.
Vay be. Helal olsun.
Gerçekten oldu.
Bize de tebrik etmek yani.
Bu arada Halil'i çok sevdiğim için doğru cevapları tamamen vermek istemediğimi izleyiciler ve dinleyenler anladığını düşünüyorum. Sonuçta adamın bir karizması var.
Yarışma daha bitmedi herhalde. Herhalde birinci oldu Ahmet Can Tekin.
Olsun.
Doğru mu?
Adamın bir karizması var sonuçta. Yani bunu da hatırlatmak isterim. Onu da
Yarışma bitti de bizim mi haberimiz yok acaba sevgili moderatör?
Yok, iki soru daha var. Ve
sataşmalar başladı. Evet.
Peşindeyim.
sondan bir önceki soru da şöyle. Dünyanın ilk korku filmi.
Ya.
Biliyor musunuz bunu?
Dünyanın ilk korku filmi.
Ya.
Dr. Jekyll and Mr. Hyde.
Hadi buyur. Halil'in, tam Halil'in şeyi.
Aynen abi, Cumali Ceber çeken adama da.
Soruları. <laughs> Sonuçta sinemacı olan sensin ve bunu kesin biliyorsun.
Evet doğru. Kesin biliyorum.
Bir tane filmin yok yani. Kaç tane filmin var şimdi? Sadece Cumali Ceber'le yırtamazsın burada. Cumali Ceber bile iki tane.
Evet.
Halil.
Sen yeni film çekiyorsun.
Psikolojik baskı.
Yeni dizi. İnternette yayınlanacak bir dizi. Sonrasında tabii sinema filmi olacak o da. Bekliyoruz yayınlanmasını hasretle, muhabbetle.
Hadi bakalım inşallah. Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Hadi.
Neyi?
Ahmet alalım.
Hadi Ahmet Bey.
Cevapları yazmadık tabii biz konuşmaktan. Ne zaman çekilmiştir?
Evet.
<laughs>
Söylüyorum size. Şu an sıkı durun. Yakın bir gelecek salladım.
1950. Evet.
1816.
16. Ve gelelim sıradaki soruya. Süper Lig tarihindeki en farklı galibiyeti alan takım Beşiktaş.
Hadi buyur abi.
1989-90 sezonunda Adana Demirspor'a kaç gol atmış olabilir?
Yani Halil yine kesin bildiği bir soru çıktı. O yüzden evet hazırız.
Hazır mısınız? Hemen alalım cevapları.
12 gol.
12. 12.
Evet.
Bak.
Abi 10 gol.
Önce ben yazdım ama ben kazandım.
<laughs>
<laughs>
İkinize de puan versek, ikinize de vermesek hiçbir şey değişmiyor zaten. Bu da evet Ahmet kazanmış oluyor.
Evet.
Değil mi? Ahmet'i alkışlayalım mı o zaman? Çok teşekkürler çocuklar. Tekrar görüşmek üzere.
Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kal PowerTürk, hoşça kal Power Group.
Sevgiler PowerTürk. Sizi seviyorum. I love you. Bye bye.